Hoş geldiniz. Nasılsınız? İsim alayım.
Faruk ben.
Faruk'cum hoş geldin. Prensip olarak son derece basittir direksiyon eğitimi. Şimdi başlıyoruz direksiyon eğitimi. Önce vitesi boşa alıyoruz. Niye mesela vitesi boşa alıyoruz? Çünkü almadığımız takdirde gazı verdiğin anda çalışır, yapar araba, stop eder. O bakımdan önce vitesi bırakmamak gibi vitesi boşa aldık. Aldık mı? Yalnız biraz dizini alırsan vitesi engellemeyelim. Vitesimiz burada. Kadına bindik arabamıza, bakıyoruz aynaya falan. Her şey normal. Evet, aynalar ayarlı. Senin ayna güzel mi? Tamam, evet. Uygun mu? Tamam, güzel. Şimdi vites boşta. Kontağı çevirdim. Verdim gazı. En, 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 en. Fazla da verme, boğarsın. En, en, en. En, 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 en. Bak şimdi ayağım gazda, araba çalışıyor. Buradan debriyaja bastım. Hafifçe arabayı bire taktım. Ayağım hala orada. Ayağım debriyajda. Bırakırsam ne yapar? Araba yapar ve stop eder. Yapmaması için ayağım debriyajda duruyorum. Buradan gazı veriyorum. Hafif verirken debriyajı kaldırıyorum. Verirken kaldırıyorum. Verirken kaldırıyorum. Verirken hop gidiyoruz. Bak şu anda çok güzel. İşte böyle bu şekil devam ediyoruz. Alo, el kol hareketi yapma. El kol bir şey yapıyoruz burada. Eğitimdeyiz burada. Alo. Ya Allah. Ya basit, bu kadar basit. Denemek ister misin?
Dalga mı geçiyorsun sen benimle ya?
Farukcuğum, Faruk, niçin bu şekil? Işığa dikkat et. Aman dikkat et, çarpar. Otomatik kapı.
Merhaba İskender amca.
Merhaba. Oo, hoş gelmişsin.
Hoş bulduk.
Ne yaptın? Direksiyon kursu mu?
Yok, ben direksiyon kursu için gelmedim. Ben esasında sizinle bir şey konuşmak istiyordum.
Konuşalım tabii, buyur.
Şimdi biz yeni bir marka çıkarıyoruz. Bu markanın hazırlık aşamasındayız, kampanya aşamasındayız.
Marka, evet.
Ben de şöyle düşündüm. Siz sonuç olarak hani bütün gün İstanbul'da dolaşıyorsunuz ya taksinizle.
Vallahi bütün gün yani. Evet.
Taksinize reklam alabilirsiniz diye düşünmüştüm.
Ha, alabiliriz tabii. Alabiliriz de bizim taksi yok işte. Bir tek bu var. Bunu alabiliyorsak olur. Yani bunun o şekil alabiliriz ama taksinin kendisi şu anda bir tek bu var yani.
Anladım. O zaman şöyle yapalım. Benim çok daha iyi bir fikrim var bu konuyla ilgili.
Nasıl yapalım?
İşte yeni taksiniz. Şöyle anahtarı da takdim edeyim size.
Şimdi yani diyorsun ki Şirin bu senin, öyle mi? Bu benim mi yani şimdi?
Evet, bu sizin.
<laughs> Güzelmiş.
Güle güle kullanırsınız artık. Ben size şu şapkayı da takdim edeyim.
Evet.
Üzerinde logomuz var.
Tamam.
Tamam, çok yakıştı.
Nasıl? <laughs> Eyvallah.
Hayırlı uğurlu olsun o zaman.
Sağ ol Şirin ya.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Hız! Olur bu ya. Ay be.